İlk defa gördüm. Bu nasıl bir diş? Dişlere bak. Allah'ım. Hayvanın dişlerine bak. Çok korkunç. Çok. Rengi değişik, tipi değişik.
Yaratık.
Yaratık sivilceleri falan var böyle.
Sivilceleri mi var?
Abi.
Uzun bir daha.
Aa, çok değişik bir köpek balığı.
Buradan gülüyor yalnız. Buradan komik gözüküyor.
Gözlere bak. Bebeğim gülmek mi? Şu dişlere bakar mısın?
Bilmiyorum, bana tatlı geldi.
Böyle bir gülme mi var?
Bana biraz tatlı.
Korkunç bir köpek balığı. Şu dişlere bakın. Acayip, ilk defa böyle bir tür görüyorum.
Dişlerini açmadı.
Açmadı mı?
Açmadı. Ay!
Vaa! Açtı mı şimdi? Bence şu an açmıştır.
Yok.
Aa! Neyse tamam.
Dudağı titriyor sinirden.
Evet, salıyoruz. Hayatımda ilk defa gördüğüm çok ilginç bir köpek balığı türü. Şimdi ben dönüp Allah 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 dönmeye çalışıyor. Bak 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 nasıl dönmeye çalışıyor. Gözlerin güzelliğine bak.
Balım dikkat et.
Haydi. Haydi güzellik. Haydi güzellik. Tarih öncesinden kalmış.
Aa, geri dönecek manyak.
Top, hayır, hayır, evet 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 toparladı ve dalıyor. İşte bu. Woohoo! Güzel gitti aynen.
Yazılı mı? Başka bir şey ya.
Evet, neymiş bakalım.
Yazılı değil abi.
Sen bu sabah
Bugünün bugünün şanslısı.
Yazılı değil mi? Aa, yazılıymış ama sağlam. Yan girmiş abi herhalde.
yeni uyandı. Gönder gelsin bakalım sıfır iki yüz on iki dokuz yüz kırk beş
Oo.
Evet kaptan.
beş ve aynı zamanda Instagram'dan Radyo kırk beş veya
Köpek köpek mi bu?
Köpek balığı. Köpek.
Köpek.
Köpek balığıymış. Allah seni abi.
Evet, gel bakalım.
Gel küçük küçük.
Günün günün
Arkadaş. Bir şey söyleyeyim mi sana? Bak bak bak, kafası suyun üstüne çıkacak şimdi. Az daha kaldır, biraz daha kaldır, biraz daha kaldır.
Sen de geri gidiyorsun abi lan. Nereye kaldın?
Biraz daha kaldır. Kaldır, korkma, kaldır. Kaldır. Kaldır, kafası suyun üstüne çıkacak bak.
Ya.
Geliyor. Kurtaracağız şimdi onu. Ben kurtarırım onu, merak etme sen. Alırım ben onu.
Gitti.
Niye müsaade ediyorsun ki?
Ne yapayım abi?
Ha, dövüşmüyorsun Ferhat.
Belimi bitirecek benim bu. Ya ipi keseceksin.
<laughs> Ferhat dövüşsene biraz. Niye dövüşmüyorsun anlamıyorum. Bak bak. Bak koparttıracak şimdi, gidiyor.
Bu ne?
Oy maşallah, bu ne arkadaş, çok büyük ya.
Abi bu ne? Bu ne? Şuna bir bak.
Çok büyüksün be. Fazla büyüksün. Sar biraz daha, sar biraz daha, sar biraz daha. Ucunu bana uzat. Ucat, ucunu uzat bana doğru. Biraz daha sarman lazım ama.
O gene gitti. Ben şu kamerayı kapatayım da şunu kurtarayım artık. Yeter. Hayvana daha fazla eziyet çektirmeyelim. Arkadaşlar <laughs> izlettirdik böyle bir şeyi. Kusurumuza bakmayın, köpek denk geldi.
Aynen.
Kurtarmamız lazım.
Denize atlayacağım. Ben atlasam mı denize?
Görüşmek üzere.
Çıkarsam mı ağzından?
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Millet de kafa bul, bu kafa bul ondan.
Abi kayıttayım.
Evet. Antalya'nın ya da Akdeniz'in en tehlikelisi. Mako köpek balığı.
Ne köpek balığı?
Mako.
Mako.
İndir aşağı. Üç tane alalım.
Büyüklüğü çok güzel ama.
Evet, çok tatlıymış. Dokuz beş. Dokuz, dokuz, dokuz.
Arkadan dokunabilir miyim?
Tabii ki dokunacaksın Çınar, dokun.
Çok iyi değil mi?
Evet, çok tatlı.
Gel.
Bak şeylerine.
Nasıl pürüzsüz Çınar.
Acayip.
Bak bir de bir böyle gel gel, korkma.
Aslında tutabilirsen, tutabilirsen fotoğraf çekmek lazım da
Korkma.
Oh.
tutmak biraz şey.
Oh.
Ama oradan sonra almamız zor.
İşte şu havlusuz tutabilsek süper fotoğraf çekerdik.
Çınar nasıl?
Alttan tutarsın aslında.
Çok güzel.
Da gerek var mı? Cidden şimdi titriyor.
Telefonu ısıracağım.
Telefonumu yedik.
Hadi sal abi de öldürmeyelim.
Salayım mı?
Sal sal sal.
Evet, sal sal sal.
Hadi salıyor. Dur deli oğlan.
Sal hadi selametle. Hadi kendine iyi bak.
Bütün ol, bütün oltalarımızı kopardın.
Görüşürüz.
Hadi git. Nasıl gidiyor baksana.
Evet Atilla.